Merhaba arkadaşlar, yeni bir hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün tek başıma Survivor Games çekiyorum. Çok kötü kastı. Çok kötü kastı. Şu aşağıya gideceğim hemen. Ee, arkadaşlar dediğim gibi premium çekilişleri olacaktır. Tek istediğim abone olmanız. O kadar. Allah vuruyorlar bak, vuruyorlar. Neyse hemen kaçalım. Çok kötü kasıyor ya. Arkadaşlar bu şey şeyler geçecektir, her şey geçecek. Ben her şeyi düzelteceğim. Şu chest varmış. Allah! Lan! Senin senin oğlum ya. Aa! Aa!